Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ya sıçayım ya. Bugün <laughs> YouTube YouTube tarihine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden
üç yıl önce bu videonun aynısını çekmiştik. üç yıl sonra bir daha çekiyoruz.
Ve onuncu çekişimiz.
Harbiden çünkü toprağın sürekli depolama alanı doluyor.
Depolama. Arkadaşlar az önce otuz beş dakikalık video çektik. Ama depolama alanı dolduğu için nasıl göndere gönderemiyorum. Şu an bir sorun yaşanıyor. Ama gönderebilirsek bunların aynıları orada da var. Bu arada arkadaşlar bardağıma gel. Biz aslında Anadolu'ya yapacaktık ya, bu camı bitirdin adılını.
O da yemedim mal.
Ben beklemiştim.
Tamam, şimdi kağıt ver. Soru cevap yine.
Zaten onuncu artık her şeyi ezberledim.
<laughs> Ben hala sevdiğim yemeği hatırlamıyorum ya.
Oha, ben de seninkini hatırlamıyorum.
Neyse tamam.
Sen söylemedin ki zaten.
Şimdi birinci soru yaş.
on üç on üç. Artık bir so- sorudan soğudum amına koyayım.
Aynen, okey, tamam. Bu arada ben diğer yaptığımızda toprağı yenmiştim yine doksana sekiz.
doksan değil.
doksana seksen.
seksene yetmiş.
Mal mısın? doksan seksen yazıyor.
sekiz soru var. İşte sen onu yanlış yazdın. sekiz, sekiz soru var.
Oğlum.
seksen puan yapıyor en fazla.
Ya sen bilemediğin için ben bir puan aldım.
doksan götünden varsa.
Mal.
Hayır, her türlü seksen.
Ya doksana yetmiş tamam. Kes sesini. Yeni oyundayız şu an. Tamam, bir yaş on iki. Herkes on puan al. Tamam, iki doğum tarihi.
on üç Ağustos.
on beş Mart.
Artık hayattan <laughs> soğudum.
<laughs> Yemek sarma senin. Bildim.
Ama sen kendi kendine söylemedin ki, sen göt bir insan.
Vallahi sor söyledim. Söyle.
Düşüneceğim.
Ben de o sırada kekimi yiyorum.
Patates kızartması. Hatırladım. Sonra ne var? Bu ne? Bu ne amına? Am, am, ne araba.
Araba. <laughs> Araba.
Seninki Lamborghini.
Sen de öyle bir şey dedin. Tam net bir şey söylemedin.
Benimki karışık. Boş ver işte.
Aynen.
Al.
on puan.
<laughs>
Ünlü. Adını biliyorum.
Seninki, seninki Görkem Karaaslan'dı.
Tamam. Ben de seninkini biliyorum.
Tamam, evet on puan.
<laughs>
<laughs> Oyuna bakın.
Altı neydi oğlum?
Altı renk.
<laughs> Lan rengi geç, mal mısın?
Evet doğru. O zaman yedi. Amına çok. Neyse rengi de söyle, puan alacağız işte.
Oğlum.
Seninki su yeşili, benimki de mavi.
Yo benim belki.
Tam biliyorum ya.
Oğlum ma- lacivert seviyorum ben.
Tam aynı şey, boş.
Aynı şey.
<laughs> Su yeşiliyle lacivert.
Renk körü.
Neyse. Tatlı. Seninki sen, sen söyledin mi ya?
Ya, evet söylemedim.
İmkanı yok. Söylemedin.
Oğlum söyledim mal mı?
Dur bekle düşüneyim. Ay unuttum, Allah kahretsin.
Toprak sigara içiyor burada. <laughs>
Aynen o tütsü amına. Bir düşüneceğim.
Oğlum o ne?
Şimdi sen benimkini hatırlıyorsundur. Benim karışıktı.
Ne sormuştuk?
Benim de tatlı.
Tatlı. Hatırlamıyorum, yaz on puan. <laughs> Okey tamam. Meslek.
Meslek. Seninki asker veya pilot veya avukat işlermiş.
Senin savcı, avukat aynen. Tamam arkadaşlar on, yirmi, otuz.
Arkadaşlar full çektik.
Ben doksan aldım.
Yine aynı puanları aldık işte.
Oğlum sen seksen aldın.
Sen doksan alamıyorsun işte mal bak bu kızın.
<laughs> Bu arada geçen sene üç yıl önceki videoda ben toprağı biraz kazıklamış olabilirim.
Bu kız yanlış sayıyor. İşte mal sekiz tane var. dokuz <laughs> puan aldım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya mal buradakini sen aldın.
üç tane.
Hayır.
Kapatalım valla. Çok sıkıldım artık. onuncu çekiş. Diğerini paylaşalım işte. Ben valla video izleyelim. Görkem ka- Bu ne lan? Bir gösterebilir miyim? Bir saattir video çekmek için bekletiyor beni göt.
Çok iyi.
Kendi yedi. Burada benim noodle'ım kuşlandı. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Allah belanı ya. Keki de bitirdi. Boş boş sıçtım.
Oğlum kek duruyor.
Yarısı gitti. Ben de açmadım bile. Nasıl? Arkadaşlar.
Toprağın masasını göstereyim.
Bok gibi.
Yani <laughs> bunlar var.
Ya bak düzgün davran oyuncaklarına.
Size şimdi sürpriz yapayım bakın. Tamam o kadar sürpriz yeter. Burada da kola var. Hot chocolate yazıyor ama. Evet şimdi birinci... Ay pardon. İlkokuldaki arkadaşlarımızı değerlendireceğiz. Çünkü canım neden olmasın. Hala gördüklerim var.
Belinay.
Toprak Yarın'ı sürekli görüyorum ve boyu uzamış.
Biz zaten aynı sınıftayız. Alakası.
Sonra Nisanları görüyorum.
<laughs> Değil, şaka yaptım.
Nisan Nur Özer.
Alınma. Hakkını helal.
Ya bir kes sesini artık gerizekalı. Efe'yi görüyorum. Aynı kulüpteyiz.
Düzgün konuş.
Maalesef görüyorum. Yusuf'u görüyorum. Belinay'ı görüyorum.
E, Yusuf ben de görüyorum.
Başka da kimseyi görmüyorum. <laughs> Kayra var. Oğlum Kayra'yı görüyorum. Kayra sigara içiyor. Hem de puf almış.
İçiyordur gerçi o.
Vallahi içiyor.
Aynı okuldayız zaten.
Ben torbacı olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Ama zaten bayağıdır bunlar
Bayağı içiyor. Ben dedim ki hani hatırladın mı lan ben dedim. O da hatırladım ilkokuldan dedi. Değil mi? Ama ben aynen dedim. Türkçemiz çok iyi anladı. <laughs> İnsanlar sürekli bizim okulun çıkışına geliyor. Zehra diye bir kız var. Onun için. Yusuf'la aynı okuldayız. Yusuf Buldu'yla. Belinay, Belinay'ın soyadı neydi? Belinay vardı ya bir tane.
Yusuf buldu kim amına?
<laughs> Bir tane gözlüklü çocuk vardı ya, hatta herkese vuruyordu. Bayağı sorunluydu.
Erdoğan Erdoğan'la kavga ediyorlar.
Oğlum Erdoğan'ı ben hiç görmüyorum ya.
O bizim okullarda gidiyor.
Harbi mi? Nereye gitti?
Allah biliyor artık Allah. Gerisi Allahu Teala'nın.
Şey, Belinay, Belinay, Belinay soyadı neydi?
Ben bir kez onu görmüştüm. Sürekli aga be deyip duruyordu.
Şeyin var mı senin? İlkokulda çektirdiğimiz fotoğraf.
Bilmem nerede.
Tüh ya. Beren'in annesini görüyorum. Beren. Hatırladın mı?
O bizim okulda geliyor.
Annesini görüyorum. Annesi bizim okulda çalışıyor herhalde. Tam emin değilim ama annesini.
Galiba altı veya yedinci sınıf.
Ama bizden bir sene geç başladım. Yani bir sene daha okudu birinci sınıfı.
Okulda sıçtığı için.
<laughs> Biz ilkokulda ayran dökmüştük. Her yerimizi. Biz ilkokulda...